Dördüncü Bölüm. Hasut, Zadig, yazgının kendisine ettiği kötülüklerin avuntusunu felsefede ve dostlukta bulmak istedi. Babil'in bir kenar mahallesinde zevkle döşenmiş bir evi vardı. Sade bir adama yaraşır bütün sanatları ve eğlenceleri buraya topladı. Sabahları kütüphanesi tüm bilginlere açıktı. Akşamları sofrasında seçkin bir topluluk bulunurdu ama çok geçmeden bilginlerin ne kadar tehlikeli olduğunu anladı. Zerdüşt'ün grifon yenmesini yasaklayan yasası üzerine büyük bir tartışma çıkmıştı. Böyle bir hayvan yoksa diyordu bazıları, yenmesi nasıl yasaklanabilir? Zerdüşt yenmesini istemediğine göre, diyordu ötekiler, var olması gerekir. Zadig aralarını bulmaya çalışarak onlara, grifon varsa yemeyelim, yoksa zaten yiyemeyiz ve böylece her iki durumda da emre uymuş oluruz diyordu. Grifonların özellikleri üzerine on üç cilt kitap yazmış, büyük bir teurcist olan bir bilgin, hemen koşup Kaldelilerin en ahmağı, bu yüzden de en fanatiği olan Yebort adlı bir başrahibe Zadig'i şikayet etti. Bu adam, güneşin şanı uğruna Zadig'i kazığa oturtacak ve daha büyük bir zevkle Zerdüşt'ün dua kitabını okuyacaktı. Dostu Kador bir dost, yüz rahibe yeğdir gidip ihtiyar Yebor'u buldu ve ona, "Güneş ve grifonlar çok yaşasın. Sakın Zadig'i cezalandırmaya kalkışmayın. O bir azizdir. Kümesinde grifonları var ve o onları yemiyor. Onu suçlayan adamsa tavşanların toynaklı ve yenmelerinin caiz olduğunu ileri sürmeye cesaret edebilen bir sapkındır," dedi. Pekala, dedi kel kafasını sallayarak Yebor, Zadig'i grifonlar hakkında kötü şeyler düşündüğü için, diğerini de tavşanlar hakkında kötü şeyler söylediği için kazığa oturtmalı. Kador, kendisine bir çocuk doğurmuş olan ve rahipler okulunda epeyce saygınlığı olan bir nedime aracılığıyla işi yatıştırdı. Kimse kazığa oturtulmadı. Bu yüzden birçok din bilgini homurdandı ve Babil'in çökeceği kehanetinde bulundu. Zadig haykırdı, İnsanoğlunun mutluluğu neye bağlıdır? Bu dünyada var olmayan şeyler dahil her şey bana zulmediyor. Bilginlere lanet etti ve bundan böyle yalnızca seçkin insanlarla bir arada yaşamaya karar verdi. Evinde Babil'in en dürüst insanlarını, en sevimli kadınlarını topluyordu. Çoğu kez müziğin ardından nefis bir akşam yemeği veriyordu. Bu yemekleri canlandıran sohbetlerde bir insanın zekadan yoksunluğunu göstermesinin ve toplantıların tadını kaçırmanın en güvenilir yolu olan zeka gösterilerine başvurmamayı bir şekilde becerdi. Ne dostların ne de yemeklerin seçimi boş bir gururun ürünüydü. Çünkü olduğu gibi görünmekten zevk alıyor ve bu davranışıyla kazanmaya can atmadığı gerçek bir saygı görüyordu herkesten.
Evinin tam karşısında ruhunun kötülüğü kaba saba fizyonomisinden okunan Arimaze adında biri oturuyordu. Adam kıskançlıktan çatlıyor, kibrinden yanından geçilmiyordu. Üstüne üstlük çok da can sıkıcı biriydi. Yüksek sosyetede hiç başarılı olamadığından onları çekiştirerek intikamını alıyordu. Çok zengin olmasına rağmen evinde birkaç dal kavuk dışında kimseyi toplayamıyordu. Akşamları Zadig'in evine giren arabaların gürültüsü onu rahatsız ediyor. Övgülerin gürültüsü daha da öfkelendiriyordu. Zaman zaman Zadig'in evine gidiyor ve buyur edilmeden sofraya oturup herkesin neşesini kaçırıyordu. Tıpkı söylencedeki kadın başlı, kuş gövdeli canavarın dokunduğu etleri bozması gibi. Bir gün kadının birine ziyafet vermek isteyeceği tuttu, kadın daveti kabul etmek yerine gidip Zadig'in evinde yemek yedi. Bir başka gün sarayda Zadig'le konuşurken bir vezirin yanından geçtiler, vezir Zadig'i yemeğe davet edip Arimaze'yi davet etmedi. En dinmez kinlerin bundan daha önemli bir nedeni yoktur. Babil'in Hasut'u denen bu adam Zadig'i yok etmek istedi. Çünkü ona mutlu adam diyorlardı. Zerdüşt'ün dediği gibi kötülük yapma fırsatı günde yüz defa, iyilik yapma fırsatı yılda bir defa bulunur. Hasut, evinin bahçesinde iki dostu ve bir kadınla gezinen ve sırf bir şeyler söylemiş olmak için sık sık kadına hoş sözler söyleyen Zadig'in evine gitti. Konuşma döndü dolaştı, kralın kendisine bağlı Hirkaniyat prensine karşı mutlu bir şekilde sona erdirdiği savaşa geldi. Bu kısa savaşta cesaretini göstermiş olan Zadig, kralı göklere çıkarıyor, yanındaki güzel kadınaysa daha büyük övgüler yağdırıyordu. Yazı levhasını alarak o anda oluşturduğu dört dizeyi yazdı ve okuması için bu güzel kadına verdi. Dostları şiiri kendilerine de göstermesini rica ettiler. Alçak gönüllülük ya da daha çok öz saygısı Zadig'in bunu yapmasını engelledi. Doğaçlamayla yazılan bir şiirin kimin onuruna yazılmışsa ancak onun için bir anlam taşıyacağını biliyordu. Şiiri üzerine yazdığı levhayı iki parçaya bölerek bir gül çalılığına fırlattı. Arkadaşlarının aramaları bir sonuç vermedi. Yağmur çiselemeye başlayınca eve girdiler. Bahçede kalan Hasut araya taraya sonunda levhanın bir parçasını buldu. Levha öyle kırılmıştı ki satırı dolduran her yarım dizenin anlamı, hatta daha küçük bir vezni vardı. Ama daha tuhaf bir tesadüfle bu küçük dizeler krala karşı en korkunç küfürlerle dolu bir anlam oluşturuyordu. Levhada şunlar okunuyordu. Alçakça cinayetlerle sapasağlam tahtında halk huzur içindeyken budur tek düşman. Hasut ömründe ilk defa mutlu oldu. Erdemli ve sevimli adamı yok etmek artık elindeydi.
Yüreği bu zalim sevinçle dolu Zadig'in eliyle yazılmış bu yergiyi krala ulaştırdı. Zadig'i, iki dostunu ve kadını hapse attılar. Dinlemeye bile tenezzül etmeden kısa sürede davasını gördüler. Kararı okumak için mahkemeye götürüldüğünde Hasut yoluna çıktı ve dizelerinin değersizliğini bağırarak söyledi. Zadig iyi bir şair olduğunu savlamıyordu ama majestelerine karşı suç işlemiş bir mahkum olmaktan ve işlemedikleri bir suç yüzünden güzel bir kadının ve iki dostunun hapsedilmiş olmasından büyük bir üzüntü duyuyordu. Konuşmasına izin vermediler çünkü yazı levhaları konuşuyordu. Babil yasaları böyleydi. Hiçbiri ona acımaya cesaret edemeyen ve zarafetle ölüp ölemeyeceğini görmek için yüzünü incelemek üzere itişip kakışan kalabalık bir meraklılar topluluğunun arasından geçirilerek idamın yapılacağı yere götürdüler. Sadece akrabaları dertleniyordu. Çünkü onlara hiç miras düşmüyordu. Mal varlığının dörtte üçüne kral hesabına, dörtte birine Hasut hesabına el konuyordu. Zadig'in ölmeye hazırlandığı sırada, kralın papağanı balkonundan uçup Zadig'in bahçesinde bir gül çalılığı üzerine kondu. Rüzgar, komşu ağaçlardan birinden bir şeftaliyi oraya uçurmuştu. Şeftali bir yazı levhası üzerine düşmüş ve ona yapışmıştı. Kuş, şeftaliyi ve levhayı kaldırıp götürmüş, monarkın dizlerine bırakmıştı. Hükümdar, bu yarım yazı levhasından hiçbir anlam çıkarılamayan ve dize sonlarına benzeyen sözcükleri okudu. Şiiri seviyordu. Şiiri seven hükümdarlardan kötülük gelmezdi. Papağanının serüveni onu düşüncelere sevk etti. Zadig'in levhaya yazdığı yazıları anımsayan kraliçe levhayı getirtti. Birbirine tamamen uyan iki parçayı bir araya getirdiler. O zaman Zadig'in yazdığı dizeleri tam olarak okudular. Alçakça cinayetlerle karıştığını gördüm. Dünyanın sapasağlam tahtında kral herkesi alt etmesini bilir. Halk huzur içindeyken sadece aşk uğruna savaşılır. Budur tek düşman korkulması gereken. Kral derhal Zadig'in huzura getirilmesini, iki dostunun ve güzel kadının hapisten çıkarılmasını buyurdu. Zadig, kral ve kraliçenin ayaklarına kapandı. Kötü dizeler yazmış olduğu için majestelerinin kendisini bağışlamasını diledi. Alçak gönüllülükle, o kadar incelikle ve mantıklı konuştu ki kralla kraliçe onu tekrar görmek istediler. Zadig yeniden saraya gitti. Ondan daha çok hoşlandılar. Onu haksız yere suçlayan Hasut'un bütün mal varlığını Zadig'e verdiler ama Zadig hepsini Hasut'a geri verdi ve Hasut yalnızca servetini yitirmemiş olmanın sevincinden duygulandı. Kralın Zadig'e karşı duyduğu saygı günden güne arttı. Onu bütün eğlencelere çağırıyor ve her işinde ona danışıyordu. Kraliçe artık ona kendisi için, kocası Yüce Kral için, Zadig için ve krallık için tehlikeli olabilecek bir sevgiyle bakıyordu. Zadig mutlu olmanın o kadar da zor olmadığına inanmaya başlıyordu.